Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı "Gagauziya gün-gündän" programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Haydar küüyün kultura evin öndercisi Anna Kiosä. Zaman hayır olsun sizä, Anna, hem dä çok saa olun.
Zaman hayır olsun.
Ani kablettiniz bizim teklifimizi, geldiniz büün, katılêrsınız "Gagauziya gün-gündän" programasına.
Saa olun, davet ettiniz.
Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Anna, nicä biliner, baba mart ayın 9-unda sizin yaşamak erinizdä, Haydar küüyündä geçti gagauz millet beygir yarışmakları, angıları adalı Ay Todur gününä, angısı geçiriler Büük orucun ilk cumartesi günündä. Annatsanız bu yılın programası için, nasıl geçti geçän pazar günü sizdä bu gözäl, söleyecez, üüsek uurda toplantı.
Ay Todur yortusu, biz her yılın savaşêrız onu geçirmää, yapmaa. Neçinki bu adet bizim küüdä kaldı ve her yıl yapmaya çalışêrız onu. Bu yıl biraz denk geldi 8 martlan barabar. Onuştan pek büük programa yapamadık. Neçinki bilersin, hepsi insannar evdä kutlêêrlar 8 martı. Onuştan biz sadecä yarışmaklar yaptık bu yıl. Bir dä bir problemamız vardı. Bu problema diil aslında, islää bir iş. Biz birkaç yıl oldu dermendä yapêrız hep bu yarışmaları. Ama bu yıl bizim bir projemiz vardı. Temizleerlär bizim dereyi, bizim Lunga, Lungutsa deremiz var. O geçer bölä küüyün tam bölä boyundan. Böler, dermen kalêr bu tarafta, küü o tarafta. Da şindi bu kazma işlerini yapêrlar. <laughs> Ölä oldu, ani dermenä geçiş zorlaştı. <laughs> Var bir köprü, ama biraz uzakta kalêr. Onuştan korktuk bir taraftan, ani insan toplanmayacek, ama saa olsunnar, geldilär, toplandılar <laughs> ve biz yapabildik bu yarışmayı bu yıl.
Bakmadan, birazcık vardı problema bu, söleyecez, derenin dolayında. Elbet.
İlerdä islää olacek artık, deremiz dä pak olacek, suylan başladı dolmaa, gözäl iş, ama biraz zorlaştırdı geçişi oraya.
O da pek islää hem dä pek lääzımnı iş, ama insan o kadar sınaştı bakmaa deyni bu yortu, bu beygir yarışmalarını, ani bakmadılar, hep kadar çıktılar büün, geçirdiniz.
Çıktılar, çıktılar. Hem dä bilersiniz, hava pek gözäldi, <laughs> sıcaktı. Bu, sanêrım, ani büük bir Plüs oldu. İnsannar çıktılar evlerindän. Neçinki kış, artık herkez bıktı oturmaa <laughs> telefonda, televizorlarda. Gözäl hava onnarı çıkardı sanırım.
Havez varkana dolaştırmêêr bişey, bän sayêrım, ölä mi?
Var. Bu adet, bilersiniz, yıl-yıldan hep az-çok, ama hep insannar toplêêr yani. O adet bizdä te kaldı. <laughs> Biz onu da ilerletmää çalışêrız. Ne kadar kuvedimiz olêr, yıl-yıldan yapêrız.
Bravo. Bakmadan ne hava durumuna, bişeyä, siz hep geçirersiniz. Elbetki, çünkü bizim dä dedelerimiz, onnar da geçirerlär, bakmadan bir dä hava, yaamur mu, çamur mu, kar mı, hep kadar olsa, söleyecez, güneş mi ışılêr, adetlär bakmêêrlar havaya.
Ölä.
Kaç kişi pay aldı beygir yarışmaklarında hem neredän? Söleseniz, nasıl geçer sizdä bu meraklı toplantı, bu yarışmaklar?
Bu yıl sadecä üç kişi pay aldı. Aslında dört kişi, ama üç kişi yarışa katıldılar. Hepsi aydarlı. Geçän yıl bizdä vardı, Çadırdan da geldilär, yarışa katılmıştılar. Hem dä birinci oldular da geçän yıl. Ama bu yıl gelämedilär. Gelämedilär, neçinki o adam satmış beygirini da onuştan katılamadı.
Annatsanız taa derindän bu üç kişi için, kim onnar?
Onnar bizim çobannarımız. Bilersiniz, artık insannarda pek evdä beygir kalmadı. Onnar hep tä, kimdä beygir var, o çobannarda. Çünkü onnara lääzım olêr o beygirlär, onuştan ölä küüdä pek beygir dä kalmadı. Onuştan büük bir problema aslında. Neçinki eskidän belki bu yarışlara çok insan katılardı. Neredäysä herbir evdä beygir vardı. Neçinki lääzımdı kırda işlemää, beygirlär kullanılırdı. Benim dädumda da vardı beygir, bilerim.
Evelki vakıtlarda Hepsindä var, nicä
vardı, vardı. çok beygir vardı. Bir dä taa sovet dönemindä dä bizdä büük ferma vardı. Te bobamnan konuştuk da, de orada 50 beygir mi vardı? Çok büüktü bir ferma. Çok beygir vardı, ama tabii artık bişey kalmadı.
Vakıt geçer dä hepsi
Vakıt geçer, insan. Onuştan sadecä bu yıl üç beygirimiz vardı, bir dä vardı briçka. <laughs> O da kendi başına bir tur yaptı. Ölä gösteri gibi. Ama gözäl oldu.
A nesoy pay oldular erlär, Anna?
Üç beygirimiz vardı. Birinci er aldı Çerkez adında <laughs> beygir. İkinci Buyan. Üçüncü dä oldu Orlik.
Hep kadar bilmeerim, kimin onnar, yakışarsa da sanêrım, ani bizim siiredicilär dä, sesleyicilär dä annamayaceklar, kimin onnar.
İnsannar da bilmeerlär, ama birinci er aldı Uzun Pötr. <laughs> İkinci er aldı Karabacak Dmitriy. Üçüncü er dä aldı Baku Dmitriy. Ölä.
Ne soysa da baaşış verdiniz mi bu insannara, angıları çıktılar?
Primariya her yılın savaşêr bişey vermää. Yani para premiyası vardı bizdä, gramota yaptık. Hem dä adetä görä herzaman, yani ölä adet var, gömlek veriler. Kim taradı bu yarışta, ona gömlek veriler, hem dä herkezä dä birär peşkir veriler.
Bunnardan kaarä bu verer stimul başka yıllara da katılsınnar bu insannar bölä gözäl yarışmaklara.
Tabii ki. Ya, herzaman, ya, primariyanın gücünä görä. Ne zaman gücü varsa, taa çok bişeylär ayarlêêrlar. Geçän yıl medal almıştık. Bu yıl <laughs> maalesef olamadı. Aldık sadece te, neyä gücümüz etti, onnarı aldık.
Sıkı mı tutêrsınız baalantıları primariyaylan, söleseniz?
Pek sıkı. <laughs> Biri-birimizä yardım ederiz, yani herzaman.
Sade bölä iş var nasıl.
Primarımız, evet, herzaman açık bu işlerä, onuştan herzaman, yani istediimizi yapmaya çalışêr.
Genä kolayına görä.
Kolayına görä.
Söleseniz te, bıldır kaç kişi katıldıydı bu beygir yarışmaklarına? Çünkü bu yıl annaşıldı, ani üç kişi.
Üç kişi. Bıldır? Bıldır deerim, Çadırdan vardı, beş beygir vardı geçän yıl.
Bu yıl neylär katılmadılar?
Deerim, satmış, o Çadırdan katılan geçän yıl, ani katılmıştı, o sattı beygirini. Aydardan da satmıştılar beygirlerini. Onuştan deerim, yıl-yıldan azalêr bu beygirlerimiz. Onuştan büün diil dä te primarlan lafettik, ani gelecek yıl isteeriz büütmää biraz. Neçin bizä artık beygir az kaldı, rayondan çaarmaa. Yani başka küülerdän dä katılsınnar. Da biraz yarışmamız taa büülsün.
Çünkü bu anna problema gibi olêr, ani beygirlär satılêrlar. Gelmesin ölä vakıt, ani olmayacek hiç, nasıl geçirärsiniz bu beygir yarışmaklarını. Bu adet var nasıl kaybelsin, ama siz, bän sanêrım, ani gençsiniz, derin fikirli bir insansınız. Sanêrım, ani kolvermeyeceniz bu iş olsun, çünkü dedelerimiz bizä bunu prost etmeyeceklär.
<laughs> İşte onun için işleeriz, çalışêrız, ani bu adeti kaybelmesin. Bilersiniz, bu adet nedän başlamıştı, bän biraz aaraştırdım. Eskidän, deerim, çok beygir varmış, neredäysä herkezdä. Hem beygirleri dä kullanarmışlar kır işlerindä. Ama bütün kış beygirlär, işte, iş olmayınca durêrlar ahırda. Hem yazın, ilk yazın, açan işlär lääzım başlasın artık kırlarda, insannar başlamışlar beygirlerini çıkarmaa bölä Biraz beygirlär açılsınnar deyni, herzaman bu Ay Todur günündä yaparmışlar bu yarışı, ki beygirlär biraz girsinnär formaya, biraz kasları başlasın çalışmaya, biraz kendinä gelsinnär deyni.
Ani kapalı durêrlar bütün kış da,
bütün kış kapalı ve...
Ya bravo, ne soy ölä bir legenda annattınız, meraklı.
Ölä. Onuştan şindi artık beygir kullanılmêêr pek kırlarda, artık traktorlar <laughs> var. Onuştan sanêrım, bu adet kalêr taa çok nicä kultura adeti gibi. Onuştan Da, da, da.
İnnovaţiya asiri. Ondan da çok işlär kaybeler, ama sanêrım, bu adetlär, angıları kaldılar bizä, bizim dedelerimizdän, biz mutlaka lääzım onnarı koruyalım hem dä geçirelim onnarı bizim uşaklara, bizim uşaklar da kendi uşaklarına. Sadecä bölä biz var nasıl onnarı korumaa hem dä ilerletmää.
Bir dä, bilersiniz, biraz bu adetin bir gözäl eri var. Ani <clears throat> yarışa katılêrlar, yani bunnar profesional diil. Onnar hepsi işte çoban, a beygirlär dä bölä pek hazırlanmış, pek pak belki diil, ama pek doal hepsi gözüner, gözüker yani.
hazırlanmış gibi
Onnar mesela şey kullanmêêrlar, terbileri yok, bölä gezer, yani yarışa katılêrlar. Bu da bir gözällik, bän sanêrım, neçinki çok doal hepsi görüner. İnsan o kadar, te kim kullanêr o beygiri, çoban, o beygirini pek islää biler, neçin onun beygiri, onu tanıyêr, annêêr. Biz dä bunu göreriz, yani. Gözäl.
Ha, nesoy gözäl. Sanêrım, gelecää yıla gidecäm, bän dä etişärseydim, Allahın yardımınnan.
Gelin, gelin.
İsteerim bän dä gözledeyim kendim, nasıl geçer bu, canladım, pek meraklı olay sizin yaşamak erinizdä.
Ya savaşêrız. Geçän yıl biz taa geniş yaptık, taa başka yarışmaları da, mesela, борьба yaptık, sora bölä güreş yaptık, birkaç bölä спортивные состязания yaptık. Ama bu yıl, deerim, 8 marta denk geldii için.
Annaşık iki gün yortu. Elbetki.
Evet, çünkü sandık, ani insan pek çıkmayacek, onuştan sadecä yarışma yaptık, onuştan.
Siz bilersiniz, bän sanêrım, ani diil önemli, nesoy bu onu siz geçtirdiniz yapmaa, ne kadar önemli, ani siz katıldınız, ani siz getirdiniz aklınıza, ani siz maasuz taa bir sıra gösterdiniz onu gençlerä, ani bizim adetlär lääzım yaşasınnar, angıları kaldılar bizä, bizim dedelerimizdän.
Bilersiniz, hem dä pek meraklı, beendim, ani çok insan toplandı aslında. Bän sandım, ani insan gelmeyecek, neçin 8 mart, dedim, şindi herkez kendi sevgililerinnän, mamularınnan evdä oturêrlar ya da, bilmeerim, belki restorana giderlär. Ama çok insan toplandı. Bir dä te bu, dedim, ani dereyi kazdılar, dedim, insan gelmeyecek, gelämeyecek, ama pek çok maşinaylan geldilär, dolandılar, ama geldilär. Bütün dermen doluydu, hem insan, hem Çok insan vardı yani.
Diil sade haydarlılar gelerlär, gelerlär başka yaşamak erlerindän dä, ölä?
Gelerlär, gelerlär. İkinci yıl oldu, geler bizä Konstantin Keleş, saa olsun. <laughs> Herzaman, herzaman diil, geçän senä gelmişti, bu yıl da geldi, saa olsun. O.
Bän sanêrım, onsuz da yok nasıl geçsin bölä yortular, çünkü pek çok yapêr.
Ölä, ölä.
Hem dä yaptı, ani beygirlerin gösterer yaptıklarını, beygirlerin.
Ya, o profesional zaten. Biz ölä, biz любители.
Elbetki, ne kadar büüder o beygir, sadecä bän sanêrım, ani te o insan, angısı işitmeer, sade o işitmedi, ne kadar beygir o büüttü hem dä büüder büünkü gündä, hem dä her yıl, ani bu yarışmaları geçirer Çadır-Lunga kasabasında, bu çok eder. Ona da bir ayırı saa ol, ani kalmêêr bir tarafta, söleyecez, bizim adetlerdän. Çünkü nicä taa ileri kendiniz dä sölediniz, bän dä bilerim, ani beygirlär maalesef ayledä vardı. Çünkü onnarlan insan gidärdi kıra, elbetki. Şindi birazcık başka vakıt, başka asir, insan bakêr başka işlerä, taa üüsek tehnologiyalar olsun, ama da bunnarı da diil lääzım unutmaa. Çünkü bu halizdän bizim gagauzların adeti. Hep ölä annaşıldı, ani bu adet kaldı Haydar küüyün yaşayannarına dedelerinizdän dä mutlaka lääzım onnarı korumaa. Bu çok eder. Söleseniz, nicä uyêr sizä yıl-yıldan ilerletmää bu gözäl adeti?
Yani bu bir adet olduu için biz onu sayêrız, ani mecburuz onu yapmaya. Primariya da saa olsun, herzaman bizä destek verer. Onuştan eskidän, bän sanêrım, ani insannar kendi aralarında toplanıp ta yapardılar. Pek belki kultura evi dä katılmadı. Bän bilmeerim, o eski zamannarda nasıl geçärdi. Bilerim, sadecä duydum, ani bir zaman ţentrada olardı, o zaman dermen pek kullanılmardı. Ţentrada yapardılar.
Merkezdä.
Merkezdä. Kapatardılar onu her taraftan da beygirlär kaçardılar. İnsannar da pek hepsi ţentraya toplanıp siiredärdilär. Ama işte zamannan biz dermeni bölä deerlendirmää isteeriz da orada taa gözäl tabii ki. Zamannan işte primarlan düşüneriz, ani bir yol yapacez. Bölä
bir er, maasuz er olsun, ölä mi? Öncä programadan annaşıldı, ani siz bu işi götürersiniz üçüncü yıl şindän, deyecez, kultura evinin öndercisi. Söleseniz, nesoy portretlärlän karşı gelmediniz mi? Nasıl ileri, söleyecez, bizim dedelär geçirärdilär bu yarışmaları? Bekim var nesoy portretlär sizdä?
İleri, deerim ya, onnar sanırım taa bölä doal şekildä geçärdilär.
Ama portret yok.
Portret hiç rastlamadım. Te bizdä muzeydä dä bölä çok portret var, ama Aytodura baalı bän hiç denk gelmedim, yani görmedim.
Kalmadı bişey ölä, ya.
Sanmêêrım, ani o zaman Belki çekmemişlärdir. Ama hep yapılardı bu yortu, ama Belki insannarda, kimdä evdä var.
da pek önemli dä.
Te aslında belki insannar işidärseydilär bizi, kimdä varsa o portretlär, getirin muzeyä, bizim muzeydä, çünkü.
Görelim halizdän, nesoy o zaman geçirärdilär bu beygir yarışmalarını. Bekim neredäsä donadardılar, deyecez, o beygirleri. Biz bilmeeriz. Biz sadecä ölä var nicä şüpelenmää, ani nesoy geçärdi, ama halizdän portretä görüp, biz var nasıl başka karar yapalım, ama hep kadar bakmadan bunnara, siz çok saa olun, ani siz ilerledersiniz bu gözäl adeti, söleyecäm, gagauz milli adetini, angısı kaldı bizä, bizim paalı dedelerimizdän. Biz belli, yıl-yıldan beygir yarışmakların programasında olêr nesoysa diişilmeklär, nesoysa eniliklär. Anna, annatsanız bu yılın programası için hem dä neylän o ayırılêr başka yılların toplantılarından.
Pek bir şeylän ayırılmêêr. Neçin deyni, deerim, bu yıl biraz taa kısacana sürdü sadecä, yani 8 Marta denk geldii için. A yoksa normalda biz hep savaşêrız biraz başka yarışları da katmaya araya. Güreş olsun, başka yarışmaları, sportiv yarışmalarını yapêrız. Uşaklar gelerlär, onnarlan.
Oldu bu yıl da ölä.
Ama muzıka herzaman var. <laughs> Hem dä sonrasında da adamnar toplanêrlar, içerlär biraz stakan şarap, konuşêrlar. Gözäl olêr yani.
A bu yıl nesoy sport oluşları geçtilär sizdä?
Bu yıl geçmedilär. Geçmedi. Ne deerim, 8 Mart olduu için biz sadecä yarış yaptık. Ama o da gözäl oldu yani.
Eer düşmeydi iki yortu yannaşık, bän sanêrım, sizdä programa olacek taa geniş.
Taa geniş olacek da.
Ama bölä.
Evet, 8 Mart olmadıı için, olduu için. Ya, todurlar toplanêrlar, yani fedilär, todurlar, kimä nasıl deerlär. Onnar işte gelerlär, kim onun günü olduu için bir şey getirer. Biz herzaman masa koyêrız orayı. Kim ne istärsä getirer, ikram eder.
Bravo, bu gözäl adet.
Gözäl.
Halizdän gözäl adet. Gözäl deyecez adeti koruyêrsınız hem dä ilerledersiniz, evlat boylarımıza geçirersiniz. Bezbelli baalı onunnan da, ani tehnologiya asiri, gençlär taa zeedä vakıdı geçirer telefonnarda, saklamayacez, ani gadjetlardan var fayda da, ama var çok prostluk ta. Te ne var nasıl söleyäsiniz bunun için? Belli mi bir şey, açan geçirersiniz bu beygir yarışmaklarını, ani katılêrlar havezlän gençlär bu adetä?
Dedim ya, bu yıl bän, yani, gördüm bunu, ani çok uşak vardı, çok analar gelmiş, küçük uşaklarınnan gelmişlärdi, gençlär geldilär. Ya, bilmeerim, belki gözäl hava diye oldu deyni hepsi toplandı, ama açan Uşaklar hem gençlär görerlär bölä, yani sıra dışı deyelim, bir gösteri. Neçinki her gün yarış olmêêr. Onuştan onnar merak ederlär da gelerlär.
Evet.
Telefonnarını evdä brakıp gelerlär. <laughs> Onuştan bu taa çok lääzım yapmaa bölä yarışmaları ya da başka meropriyatiyaları da.
Kızışêrlar mı, deyecez, bu gençlär taa büük yaşta insannardan, kimdä var beygir, deyecez, katılmaa deyni bölä yarışmaklara?
Kızışêrlar. Bizdä bir kız var, Olesya, o şkolada üürener, ama o pek meraklı. Bän umudum var, ani ileri yıllarda o belki olacek bizdä bir yarışçı. Çünkü çok merakı var beygirlerä.
Maasuz kız tarafı.
Kız tarafı.
Ama çocuklar?
Çocuklar Çekilerlär, belki çekiler.
çekilmeerlär.
Bän o kızı bildiim için söleerim, yani belki çocuklar da.
Bravo, ani kalmêêrlar bir taraftan adetlerdän, söleyecez. Ölä o bir hobi gibi ona.
O beener bölä.
Beener.
Köpeyi var.
<laughs> Gençecik, çok mu genç?
O sekizinci klasta.
Gençecik, 15-16 yaşında genç. Ama dayanmış bir gözäl, söleyecäm, hobi. Ay Todur sayılêr beygirlerin korucusu. Elbetki, bir dä halk yok nasıl ilerlesin, yaşasın, deyecez, kulturasız, dilsiz, dinsiz hem adetlersiz. Da nicä biz onnarı geçirecez bizim evlatboylarımıza, ölä dä onnar ilerleyeceklär. Çünkü bizim dedelerimiz bizä onnarı koruyabildilär. Bizim dä borcumuz mutlaka onnarı geçirmää gençlerä. Anna, söleseniz, havezlän mi büünkü gençlär katılêrlar bölä uurda toplantılara hem dä başka, deyecez, toplantılara, angılarını geçirer kultura, deyecez, evi?
Ah, bu bizim en büük acımız <laughs> demäk isteerim, neçin deyni pek katılmêêrlar. Biz pek uuraşêrız, yani türlü-türlü meropriyatiyalar yapêrız. Yıl-yıldan bir şey meraklı yapmaya çalışêrım bence kultura evin başı olarak. Ama görerim, ani bir taraftan, bilersiniz, insan da çok az. Yani küüdä insan neredäysä kalmadı, <laughs> onuştan o büük bir problema.
Büünkü günnär var nasıl söleersiniz, ne kadar insan yaşêêr Haydar küüyündä?
Yani normalda bizim statistikaya görä 4600 kişi yaşêêr. Ama aslında 2500 sanêrım. Yarısı yok. <laughs> Neredäysä ölä. Pek prost bir <laughs> situaţiya. Bir dä, bilersiniz, bizim okul sadecä dokuz klasa kadar. O uşaklar onuştan çoyu gider, dokuz klastan sora giderlär ya kasabaya, ya Çadıra, ya da taa büüklär dä, studentlär artık giderlär ya Kişinöva, Komrada, kim nereyi. Onuştan onnar da yok.
Şindi bu 2,5 binin içindän, söleseniz, yakın ne kadar genç olan var küüdä?
Yani bizim okulumuzda, bän statistikayı bilmeerim, ama okulumuzda bilerim, ani 200 ya 20, ya 220 gibi bir şey.
Genç az bir şey var sizin küüyünüzdä, kaldılar genç.
Onuştan problema var. Yani herzaman az katılêrlar. Ama bilersiniz, biz bu pazar günü yaptık, 8 mart, büük bir konţert yaptık. Kadınca geldi bizä, saa olsun, pek gözäl bir konţert yaptık, oldu. Ve zalımız doldu. Ölä bir <laughs> sevindim ki, er yoktu neredeysä. <laughs> Gözäl oldu.
Çünkü islääydi.
Hava gözäldi, kadınca geldi. Yani sanırım çok faktor <laughs> barabar toplandı da gözäl oldu. O kadar insan görmää bana hoş geldi.
Saa olun, Anna, ani buldunuz vakıt, geldiniz büün, annattınız, nasıl geçti sizdä martın 9-unda bu beygir yarışmakları, bu gözäl adet, gagauz milli adeti. Allah yardımcı olsun, ileri dooru da taa zeedä toplayasınız insan bu yarışmalara hem dä kultura evinä.
Dua ederiz sadecä buna. Saa olun, ani çaardınız.
Hep ölä gagauz millet Ay Todur günündä adamnar lafederlär ilkyaz kır işleri için, çünkü dışarda ilkyaz vakıdı. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannarı, GAGAUZİYA GÜN-GÜNDÄN programası yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu bir käämil insan, Haydar küüyün kultura evin başı, bu ANNA KİOSÄ. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.